Merhabalar, ben Ayşe Abla. Baylar için, erkekler için kahve falı açıyorum. Hadi bakalım. Neyse halınız o çıksın falınız sevgili beyler. Bu sıralar biraz ciddi anlamda sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Nedir bu sorunlar? Kafa karışıklığı, ikili ilişkilerinizdeki bir karmaşa. Diyelim evlisin ama başka birine aşık oldun. Veya işte bir ilişkin var ama kafanda başka biri daha var. İşinle ilgili bir kaos yaşanıyor. İşini değiştirmek istiyorsun. Aldığın para yeterli değil vesaire vesaire. Bugünlerde ciddi anlamda biraz gerginlik ve stresin olmuş. Hatta bu hafta sonunda da böyle başlamış olabilirsin. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Evet, ne kadar sıkılsan da ya, o kadar kalabalıklardasın ki yorulmuşsun. Hem beynin yorulmuş hem bedenin yorulmuş. Kendine vakit ayırman gerekiyor ama dediğim gibi şimdi bir kadın var, kapalı bir kadın. Orta boylarda, elinde bir silah tutmuş. Bu kadının karşısında da 3 kişi var. Bu kadını ikna etmeye çalışıyorlar. Kadının önünde çok güzel bir geyik. Kısmettir. Ben cennet hayvan derim geyiği, kendi fikrimce. Ama senin karşında, aklında başka bir kadın. Orta boylarda, kumral, böyle sarı kumral, dalgalı saçlı bir kadın. Kafan karışık, ne yapacağını bilemiyorsun. Mantıklı düşünmen gerekiyor. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Yollar gözüküyor, kararların var. Hatta ileriki dönemlere, belki ileriki yıllara yaydığın kendince bazı kararların var. Bunun için de birazcık böyle yorulmuşsun, çok uğraşmışsın. Kısa zamanda toparlanacağından emin olabilirsin. Vücutsal ağrılara dikkat edin. Vücutta kistler olabilir, yağ bezeleri olabilir. Hareketsizlikten dolayı bir yorgunluk, bir gerginlik olabilir. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. Bir şantiye ile bağlantılı çalışıyorsanız, işte mühendislik veya başka bir meslek grubunda, ama böyle yollar, şantiyeler, inşaat alanları var. Burayla bağlı bir işiniz varsa da birazcık karışıklık olabilir. Bu yüzden de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen çabuk toparlanmaya bakın sevgili beyler. Şöyle yaparsak. Evet. Şimdi hayatınla ilgili ciddi kararlar alma dönemindesin ama bence derim ki yavaş yavaşla. Ve böyle kalbinde iki kişiyi aynı anda düşünüyorsan da mantıklı karar ver. İki kadına da yazık, sana da yazık yani. Kalbin kaça bölünecek. Çocukların olan bir Beyseniz çocuklarınızla ilgili, ailenizle ilgili uğraşlarınız var. Kafanızda bazı şeyler var. Yapmak istediğiniz olaylar var, işler var. Bir araba anahtarı çıkmış. Ya var değişecek ya da böyle biraz sıkıntılı bu araba. Biraz Eylül'ü bekleyin diyeceğim. İkili ikili görüşmeleriniz var. Bir kalabalığın içine girebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Belki bir iş kuracaksınız, ortaklık teklif alabilirsiniz. Yakın çevrenizden, sizinle aynı meslekten bir arkadaşınız veya birkaç kişiyle birlikte yine böyle ufak bir yer açma durumu söz konusu olabilir. Almanya bağlantılı bir haberiniz var. Almanya'da yaşayan bir beyseniz Almanya'da bir yoğunluğunuz olacak. Bir işle ilgili böyle büyük bir depo düşünün. Koliler, ambar gibi burayla bir bağlantınız mı var veya kendiniz böyle bir yer mi düşünüyorsunuz? Bununla ilgili bir yoğunluk var. Birazcık karaciğer yağlanmasına dikkat edin. Birazcık da uykusuzluktan dolayı yorgunluğa dikkat edin. Evet, yurt dışına gitme düşüncesi olabilir memleketinde olanların. Yurt dışındaysa da memleketine gitmek isteyen olabilir ama her halükarda şu 15 günden sonra bir rahatlama ve bir ferahlama içine girebilirsiniz sevgili beyler. Kalple ilgili, aşkla ilgili ikilemler, iş hayatınızla ilgili biraz karmaşa olsa da yavaş yavaş düzelmeler olacak. Sağlıksal sorunlarınızda dediğim gibi karaciğerde yağlanma, uykusuzluk ve tansiyon iniş çıkışlarınıza dikkat edin. Parasal konularda da ufak ufak da olsa elinize gelecek miktar sizi rahatlatacak. En azından bu konuda biraz daha huzurlu olacaksınız. Parasız hiçbir şey olmuyor. Evet, doğru. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hadi bakalım bir de ne yapalım? Bir kart çekelim niyetinize sevgili beyler. Evet, bolluk bereket var. Hayatı kişileştir, yani sen kendi hayatını düzene sokmaya bak. Kimse için fedakarlık etme ve hayatındaki klişeleşmiş şeylerden kurtulmaya bak. Şunu sor kendine: ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, ne olursa mutlu olurum, hangi iş bana uygun? Bu sorgulamayı yaparsan mantıklı cevaplar alacağından emin olabilirsin. Gücünü yükselteceğin, gücüne güç katacağın bir sürece gireceksin inşallah. Geçmişle bağını tamamen kopardığın zaman ve hayatınla ilgili ciddi ve mantıklı kararlar aldığın zaman daha rahat olduğunu fark edeceksin. İnşallah hakkınızda her şey hayırlı olur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi alabilirsiniz.
Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten çekinmeyelim. Yani imkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hayırlı hafta sonları diliyorum.